Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Trabzonspor Beşiktaş maçıyla karşınızdayız. Efsane bir kadro kurduk. Sağ tarafıma bakıyorum Şampiyonlar Ligi, soluma bakıyorum Şampiyonlar Ligi. Efsane bir kadro kurduk. Muhammed'i tanıyorsunuz. Rekor kıran videomuzda bir kere gelmişti yayına. Yine rekor kırmaya geldi.
İnşallah.
Mustafa abi mahalleden abimiz Doğan abiyle çocukluk arkadaşı. Doğan abiyi zaten tanıyorsunuz. Fatih bayağıdır videolara geliyor zaten. Tanımaya başladınız.
Artık maçları stat, artık stada gidiyor buraya gelmiyor.
Bir, bir ara verdik. Bir ara verdik devam.
Aynen aynen. Bir ara verdi.
Evet.
Tekrar geldi. Babam baş köşede. So- sağdan başlıyorum baba sana bir soralım. Ne olur bugünkü maç?
Vallahi zor bir maç olacak. Ben çok gollü, zevkli, her iki tarafında gol atacağı bir maç bekliyorum. Ama kim kazanır dersen Beşiktaş böyle çok önde falan görünüyor. Herkes Beşiktaş'ı çok ama o kadar e, önde değil yani. Niye değil? Abubakar yok. Bana göre çok değerli bir topçu.
Hayda.
Kafa kafaya bir maç olacak bana göre. Zevkli gollü bir maç olsun.
Evet reise dönüyoruz hemen.
Valla e, Ramazan amcama biraz halef selef olacağım ama son 4 üçlük galibiyetimizde yine ikinci şey e, sonradan dahil olmuştu Abubakar.
Öyle Oo, Abu Bakar değil Abu Saplar diyorsun.
E, İnşallah. E, abimden de özür diliyorum
Ama bugün yok işte.
A-
estağfurullah.
Bugün yok.
A- evet.
Statta bağırıyordu abi saplar diye.
Mustafa abiye sözü verelim. Trabzon temsilcisi.
Yani iki sezondur düşük performans konusunda düşük bir e, performans sergiliyor oyuncular.
Hı hı.
Bu yıla da çok iyi başlamadık. Hatalı transferlerimiz var ki yönetim zaten bunu kabul ediyor ama Beşiktaş'a karşı şansı tutan bir takımız, iyi oynayan bir takımız.
Evet. Bir de Trabzon'da maç.
Maçta zaten evimizde. Bunun avantajını kullanabilirsek yeni transferlerin de göstereceği etkiye göre iyi bir maç geçireceğimizi düşünüyorum.
Abubakar yok değil mi kadroda şu anda?
Yok yedeklerde.
Evet.
Bunlarla Cenk var. Cenk Tosun
Evet.
Aynen Cenk'le başladı.
oynuyor.
Fatih Bey sizden devam edelim.
Evet Fatih.
Yani şimdi şöyle transfer konusunda zaten her zaman ben söyledim.
Ne diyorsun?
Hep bir sıkıntı vardı. Ama son zamanlarda Rashica olsun işte üstüne eklenen şeyler olsun güzel şeyler oldu ama son dakika Pepe'yi Trabzon'a vermemiz kötü oldu. Baktığınız zaman öyle.
Aa Pepe. Pepe iyi transfer.
Ee, hatalı transfer biz de yaptık. Baktığın zaman iki takım da transfer sezonunu pek iyi geçirmedi. Ama maçın Trabzon'da oluşu biraz sıkıntı olsa da ben oturmuş bir kadroyla alacağımızı düşünüyorum bu maçı.
Bakalım. Doğan abi son kez sana sözü verelim.
İnşallah Trabzon alır diyorum.
Başlamak üzere bu arada maç.
Mustafa'nın yanındayım bu maç. İnşallah alırız. Ama sıkıntı şurada Trabzon'un harbiden düşüşte yani. Ama her dört büyüklerde bir çekiniyor Trabzon'dan. Hani ne yaparsan stadında.
Başlamak üzere. Ama
Evet.
Bakalım hayırlısı.
ama şunu söyleyeyim. Yani iki Beşiktaşlı bir Trabzonlu'yu araya almışlar ama Mustafa yalnız değil.
Güzel maç olur inşallah.
Burada üç tane daha Galatasaraylı Trabzon'u tutuyor.
Aynen. Bizim çocuk
Vallahi
Beşiktaş'ın puan almasını istemeyiz yani.
çocuk çocukluktan beri zaten Trabzon'da arkadaşlar olduğu için.
Evet hadi bakalım. Bugün Trabzonluyuz.
Ahmet Durçevi bugün hangi tribünde olacak?
Evet maç başlıyor.
Ah!
Hadi bakalım.
Güzel soru, çok güzel soru.
Ayağınız düz bassın. Hadi bakayım çocuklar.
Kardeşim Fark açılırsa stat'tan çıkarmayız bak topçuları.
Sizlerle birlikteyim. Bir kez daha hoş geldiniz. Bein Sports ekranlarında. Necip'e.
Kadroyu transfer etmek var ya çok zordu ya.
Daha da tutturamadı sonra.
Reis ayrı zor.
Cengiz bayağı iyiydi ya.
Mustafa abi ayrı zor gelmesi.
Ama benim sana ne zorluğum oldu?
Olsun olsun reis.
Omar Colley.
Cengiz sakatlandı mı lan oğlum?
Biz orada Taner'den geliyor.
Evet.
Karşıdan Beylikdüzü'nde.
Hacı Ahmetoviç.
Uğur, Cengiz sakatlandı mı?
Tekrar Colley.
Ha?
Evet.
Cengiz ha ya.
Sakatlanmasaydı keşke ya.
Üçüncü dakikada mı ne çıktı?
Ne güzel gidiyor, dümdüz alıp gidiyordu.
Ha.
Top dışarıda taç Trabzonspor'un. Girmeyi başardı.
Mücahit bir sefer geldi.
Faulü aldı.
Onda da yenildi daha bize vuramıyor.
Abi adam dengeliyor ya.
geçen sene Trabzon kötü.
Genci.
Ama geçen sene kötüydü Trabzon.
Aynen.
Çok kötüydü.
Yeneceği maçlara çağıracaksın adam sevinsin.
Bu sene gene iyi yani. Asıl yeneceği maça gelmiyor.
Tabii canım.
Yani bu maçlar kritik. Yani Trabzon o kadar kötü değil yani.
Yine transferlerle düzelttik ama.
Bir kez daha yükseltti Uğurcan Beşiktaş yarı alanına doğru
Yani taraftar yönetim istifa diye bağırıyordu.
Yo şu an biraz toparlandı yani takım.
karşılayan Rozier. Cenk Tosun dokunamadı.
İki metre adamda lan bu ne lan böyle?
Kule gibi ha.
Ana.
Hareketlendi önünde.
Demin Rozier zıpladı.
Ulan bir kafa golü atsa var ya.
Kafaya bir top gelse var ya langırt diye hemen koyar. Çok kolay.
Ama şimdi bizde de Colley olduğu için Colley de aynı boyda neredeyse.
Salih tekrar Hacı Ahmetoviç.
Defanstan uzun top alır yani.
Kule abi kule ya.
Demin Rozier zıpladı.
Nereden gelmiş bu ya?
Aynı boya denk geldi ha.
Geriye doğru döndü.
Mustafa Trabzon'un transfer araçı en uzun boylu
Vallahi bak.
Omar Colley'den Necip'e.
futbolcu Ender gel.
Ya işte hem sizin hem
Mustafa abi şu an.
Müsait bir arkadaşını aradı.
bizim dezavantajımız güvendiğimiz kanat oyuncuları uzun süredir antrenman yapmıyor, maç
Raşit Sagen kendini gösterdi. Eren aldırmadı topu.
Aynen.
yapmıyor.
Ha.
Yani hem Zaha hem Pepe transfer ettik ama ne
Yakın bir markaj. Sıkı bir savunma Eren'den
Aynen o.
zaman hazır olacaklar?
Rashica'ya.
İşte Zaha da
Hazır
Numara gelen
bizde öyle.
olduktan sonra zaten Afrika Kupası başlıyor. Gidecek. 7 maç kaçırıyor.
Bizim takımın yarısı yok zaten Afrika Kupası
Aynen
Omar Colley.
maçlarında yani.
sizin takımın da yarısı yok.
O, o adam oyna
Hacı Ahmetoviç.
Muleka mı yaptı?
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Yok. Muleka yok ya oyunda.
Bu kim?
Koli bu.
Koli koli.
Ha Koli.
Meşhurdur.
Defanstan gelmiş. Defans değil mi?
E sizde Muleka da yok.
Ayağı.
Ay.
E nasıl gol atacaksınız oğlum ya?
Olmasın zaten. Rebic var. Rebic daha iyi. Bin kat daha iyi ya.
Ya bırak Rebic Mebic ya Beşiktaş. Beşiktaş'ın işi ben sana söyleyeyim zor Mustafa.
Ya.
Geliyor bir kez daha.
Bugün tamam ya bu iş tamam bugün. Yaka, en güzel halinde yakaladınız ha.
İnşallah.
Vallahi bugün de yenemezseniz daha zor yani.
Şu iki,
Rayyan Baniya.
Muleka yok.
iki metre adam bir gol atsa da bir sevinsek ya.
Abu Bakar yok.
Muleka atmasın daha iyi
Ya Muleka'yı
Hangi iki metre adamı
yemin ederim ya.
beğenmiyorlar.
ya?
Muleka var ya aynı geçen
Aboubakar sakat mı lan bu?
Yok yok o gitti geldi hafif bir eksiği var.
seneki Fener'deki şey gibi.
İkinci yarıya gelmiş.
Ha.
26-27 gol attı ya.
Ailesi bir hastalandı bir şey oldu.
Ha Valencia.
Valencia gibi. La her maç gol atıyor adamı beğenmiyorlar ya.
Uğurcan. Yükseltti yine Onuachu'ya doğru.
Ama atamadıkları daha çok işte sorun orada yani.
Abi adam pozisyona giriyor.
Değişik.
Öteki
Ne oldu lan?
Top Beşiktaş'ta olacak.
pozisyona da giremiyor.
Üstüne.
Rashica.
Vallahi
İndir Gedson, indir
Yükleniyor
bomboş.
Gedson, çek vur.
Beşiktaş.
Soldan gidiyor adam.
Ante Rebic.
Gol.
Aha.
Gedson Fernandes. Açısı dar.
Niye aşırtıyorsun ya?
Oy.
Attı.
Çok kötü bir vuruş o.
Ya son vuruşları çok kötü ya.
Dar bir açıdan üç direğin
Ana.
Ama gerçekten Raşit'e iyi pas verdi ha.
arasına yollamak istedi topu. Gedson Fernandes başarılı olamadı.
Tabii canım.
Oğlum çok tehlikeli geldi lan. Nasıl bu kadar boş oldu?
Cenk ya yine yapıyor.
Oy, klas.
Yine klas.
Cenk'ten nefis bir pas burada.
Anam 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 anam.
Rashica'dan Rebic'e.
Ya direkt vursana ya.
Gedson Fernandes.
Bence çok güzel denemiş.
Vallahi güzel.
Biraz daha
İnse top bizde inse.
Topu uzak
alçaktan gitseydi goldü yani.
Aynen öyle.
köşeye doğru üstten dışarıya
Yo, yo, güzel vurmuş.
Ma mantıki ve
attı.
Yani yapabileceği en iyi tercihi
Beşiktaş yaklaştı golü
pratikli oyuncu
yaptı.
Of of.
Trabzonspor karşısında.
Mücahit'in geldiğinde Poyraz'ın yan modeli gibi bir şey yapmışlar.
O Onur biraz sıkıntı ya.
Uğurcan.
Yok abi bu olmuyor yani
Ya Onur'um sahada oynayamıyor ki.
Ya
Beşiktaş'a.
Yüksek bir top oldu.
Masuaku bir türlü dönemedi ya. O kötü oldu.
Sağda mı oynayayım sağda?
Mehmetcan için.
Sağda.
Yazıklar olsun ya.
Oğlum bu adam bak Adana'nın arka sokaklarına koy eline bir tane muşta ver sekmez bak tipe bak.
Hayır abi adam Quaresma'ya benziyor. Andırıyor.
O, o yüzden mi aldın?
Allah.
Yavaş da.
Pas Rebic için. Rebic Rashica'yı düşündü.
Oğlum adamlar çok sağlam.
Çok güzel ya.
Adam çok kuvvetli ya.
Mendy gerçekten çok iyi.
Aha faul var sarı kart.
Men Mendy'ye faul yaptılar.
Faul var abi.
Sarı faul.
Ver sarıyı. Lan niye faul vermiyor?
Avantaja bıraktı da.
Bırak kardeşim Trabzon.
Allah Mendy'ye yapılan hareket.
Abi soldaki adamı kaçır.
Hadi hadi.
Sarı kart.
Sal ortadan.
Orası niye boş?
Allah!
Dön artık.
Reis gidiyor.
Koş koş.
Yok yok gelmez gelmez.
Koş.
Oo.
Çok güzel. Çok güzel.
Gol gol vur gol.
Gol! Gol be!
Gol gol 2 metre
Gol
Allah!
oldu.
be!
Ah! Doğan abi sen de.
Var ya.
Gol be. İşte bu Mustafa'nın şerefine.
Gol be.
Anasını satayım ya.
Adam canlandı be. Tamam beyler.
İşte bu be.
Vallahi hepimizin hemen
İki dakika sonra gol yiyoruz.
Abi o kule gibi adam nasıl vurdu onu be?
Kule attı. Tebrik ediyorum.
İki dakika sonra gol yiyoruz.
Ya bunu çalışmanız lazımdı ya.
Yo Beşiktaş açılır açılır daha çok gol olacak. Bu maç gollü geçecek abi.
Hayda. Tam kafasına attı.
İki, iki dakika sonra.
Beşiktaş'ın yedekleri girsin bu maç.
Ulan bu nasıl bir top ya?
Burada sarı kart da var ha.
Zaten böyle devam etmez.
Sarı kartı dedim inşallah verir sarı kartı.
Dur bakayım.
Ulan ne gol oldu be.
Şu Mendy çok iyi ya gerçekten.
Burada neresine?
Adam yıkılmadı be.
Mücadelesi.
Yok.
Sarı, sarı kart.
Sarı, sarı karta rağmen yıkılmadı adam be.
Aynen şurada çok güzel çekti.
Nasıl nokta vurmuş bak ha adam.
Bak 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 bak. Hop hop.
Bu adam da kendi mevkisinde oynamıyor.
Bak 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 pasa bak.
Oy.
Oo.
İyi kaçmış vallahi.
Çok iyiydi ya.
Kaçmayı bırak vurduğu yer de çok güzel abi.
Orta çok iyi ya.
Orta çok kalite, top da çok güzel
Orta da çok iyi.
Ulan çıksaydı gol de atamayacaktın ha Mustafa.
yere gitti be abi. Ulan adam dem- adama demin boşuna saydırmışız. Demin top Necip'in kafasına vurduğu için atamamış.
Oh be.
Bak adam atıyor abi.
Ah Allah.
Uğur düşünsene her ortada bir gol atıyor adam.
Abi adam tehlike baksana nasıl.
Abi şimdi maç yeni başlıyor.
Oo Beşiktaş,
Beşiktaşlar üzülmesin.
Ha aynen.
Daha çok gol var.
Beşiktaş, Beşiktaş,
Yine,
Daha çok gol var.
Beşiktaş.
yine bir dakika sonra gol geliyor Beşiktaş'ta.
Goller goller.
Abi ne yapıyor yani?
Bayağı da zamanda varmış da ha.
Kerem olsaydı var ya.
Yetişebilirmişti de.
Şey, Mert de biraz ilerideymiş. Daha geride olsaydı yetişemezdi o topa.
He, belki kaleden çıksa dediğin gibi.
Ama bunu atamazdı lan Mustafa. <laughs> Bunu atamazdı.
Oğlum Trabzon sanki daha mı iyi oynamaya başladı?
59 pasta.
Bizimkiler bir afalladı ya.
Hayda.
59 pasta.
Vallahi Beşiktaş bir şaşırdı sanki.
Ya,
Taraftarın desteği müthiş ama.
ya şaşırmadık da takımda Onur Onur oynuyor şimdi. Nasıl şaşırmayalım?
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Allah aşkına.
Alıyor topu veriyor ya.
Onur yerine ben çıksam vallahi daha etkili oynarım şundan ya.
Adamlar kanser olacak burada ya.
Trabzonspor kullanacak.
Vallahi Kanada beni koy şu Onur'dan iyi oynarım ya.
Ama adam forması terlemiş lan. Kanter içinde görüyor musun?
Ya, ya beni de terler abi.
Koş. Koşturuyor abi adam o kadar. Bak bunun daha formasında ter yok.
Ne oldu şimdi? Benim Messi ile olan fotoğrafım gelsin. Messi Uğur fotoğrafı.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum çok güzel döndü lan.
Enis Bardi.
Hadi, hadi.
Aha adam aldı gene ama.
Bakasetas.
İyisin. İyisin.
Fotoğrafı da bu arada reis yaptı.
Ya
Mertens'e ver, ver bomboş
Reis'e
Bakasetas ya.
adam.
teşekkür ediyoruz.
Gedson
Hadi bakayım.
Ya boş boş gidiyor adam
Fernandes'e şut var.
Allah!
Yapma.
ya.
Allah!
Oynadı.
Yok burada.
Kornere çıkmasına izin vermediler.
Ya Mert bir tane düzgün top at. Gözünü seveyim vuruyor vuruyor.
Al işte.
Aha! Aa!
Onun olduğu yere doğru.
Kaleci ne?
Allah!
Eline değdi gol.
Allah! Aa!
Eline değmedi mi
Allah
Çok güzel.
dışarıda?
sizin cezanızı versin.
Hayır ayağıyla vurdu.
Aa!
Korner attı.
Aa!
Eline değdi ama içerideydi orada ya.
Ben dışarıda gördüm ya.
Ya ya içerideydi.
Kaleci bomba yemin ediyorum bomba patladı.
Göz, gösterir şimdi. Çıkacağı topa çıkmıyor.
Bomba yemin ediyorum patlayacak.
Bir tekrar vermesi lazım. Eline, eline değdi
Allah!
Devam abi çabuk kullanın çabuk.
gördüm ben burada ya.
Beşiktaşlı topçular da itiraz etmiyor.
Biz itirazdan neye itiraz ediyoruz?
Çabuk çabuk hızlı.
Doğru.
Her şeyi kabullenmeye alışmışız.
Oğlum bir Uğurcan'a iyi dedik var ya. Patlayacak.
Adam çarpıldığı an ya yemin ederim.
Ama harbiden iyiydi lan bu kadar.
Allah!
Konuşuyor.
Geç kaldı ya iki hafta yaptı.
Allah! Yine kuleye geliyor.
Anladın mı?
Kuleyi tutun.
Ulan duran top Mustafa.
Oğlum abi.
Bu Bakasetas mı? Kaleyi dener buradan.
Abi duran top ne kalesi ya?
Oradan oradan
Kule var orada ya.
Allah! Reis gerildi.
oradan da denenmez be kardeşim.
Gelme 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 gelme.
Abi kule var kule.
Çok gerginim.
Gelsin.
Şuradan atarsan var ya.
Gelsin yeter.
Bakasetas.
Bak bak nasıl vuruyor burada.
Oradan kaleyi de deneyebilir.
Ha ben rahatım ya sıkıntı yok.
Bence kaleye vuracak ya.
Bakasetas.
Gol!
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 Gol mü?
Allah!
Ben dedim kaleyi dener. Kaleyi dener.
Allah! Trabzon'un gerisi ne oluyor?
Kaleyi dener dedim ben.
Ne oluyor Trabzon'un
Kaleyi dener orada.
Trabzonspor 2, Beşiktaş 0.
İnanmıyorum.
Uyuyor defans.
Bu atlayan zıplayan yüzde altmış yeder dedikleri Beşiktaş'ın hali bu mu?
Abi
Ya kaleci hatası ya.
Bakasetas oradan kaleye deniyor ya sürekli.
Şenol Güneş maçı veriyor. Şenol Güneş maçı veriyor. Ben başka bir şey bilmiyorum abi.
Ya nereye veriyor? Kaleci ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor bu ya?
Kendi kalesine atmış.
Önünde sekmiş ya.
Mert ne yapıyorsun?
Adam vurmuş.
Yok Mert yemiş ya.
Mert yemiş. Ken
Diğer adam ayağını uzatmış ya. O oradan şaşırdı bence.
Mert'e çarpıyor, direğe çarpıyor, içeri giriyor.
Bak öndeki topçu ayağını uzatıyor.
Dur dur dur.
Oğlum 30 30
Cenk, Cenk.
Cenk.
numara
Oradan şaşırdı o.
Oğlum harbiden adam bildi bak ha. Kaleye denerdi.
Yok güzel kaleyi dener oradan biliyorum
Lan böyle böyle. Lan
Adam vuruyor.
ben.
oğlum.
O adam oradan orta açar mı
Tebrik ediyorum.
Topa çıkma şekli.
yani?
Sen kalecisin.
Vay arkadaş.
Böyle çık. Böyle topu böyle böyle topa mı gidilir lan?
Şöyle
Aa! Bir daha göster.
Ya görmüyor musun?
Bir daha göster görmeyenlere.
Ya yok bırak abi ya. Böyle bir topa gitme yok ya.
Öne doğru gidiyor. Kornere doğru gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Lan top, lan uç.
Oh.
Ya da uç oğlum ya. Sen nasıl bir topa gidiyorsun? Ayaktan topa gidiyor ya. Va vallahi göstersin bak bir daha pozisyonu.
Oh. Fenalaştım. Fenalaştım burada.
Mustafa Trabzon'da
Tutuyor.
Değil mi ya?
Bek.
Salı günü bizim halı saha maçı var Onur'u çağırmam.
Bunu mu? De, kale kanka.
Bunu ya. Bu kim kardeşim ya?
Bunu geçen de öyle demişti. Ama adamı alıyor Şenol Hoca.
Evet. Ya boş versene ya.
Açma.
Bir kontratak taktiği yaparsın ya PES'te falan.
İşte abi iyi başlarsın, iyi oynarsın, golü atacaksın.
Adamlar harbiden
Oo ya yapma ya. Yapma ya. Nasıl direkten döner o ya?
O adamlar şok geçirdi burada lan.
Ya sezonun golü olacaktı ya.
Ya yılın golüydü belki de be.
Ya nasıl girmedi ya?
Sezonu ver.
Gidişini taksiyle 150 TL
Of. Böyle seyrediyoruz.
Ya
yapıyorlar.
Top, git, top gidiyor var ya.
gerçekten sezonun golü olacaktı ya.
Top gidiyor biz de gidiyoruz böyle.
Bunlar buz ben bu Fatih gördüm buz kesildi buz böyle dondu bak böyle böyle yaptık kaldı.
Yo. Bir daha göster kardeşim.
Ya şu maç şu golle bitseydi.
Ono.
Ulan.
Of.
Çok iyi vurdu ya. Çok iyi vurdu ya.
Lan bu adam çok iyiymiş be.
Oğlum bu adam kim lan böyle?
Bu adam nereden gelmiş Mustafa ya?
Bu ne lan böyle?
Şans. Harbiden şans.
Ya gerçekten çok büyük şanssızlık ya.
Of. Of.
Bir şu olsaymış var ya Beşiktaş bitti derdim ama.
Of. Dönerek gitmiş bir de top ya.
Ya yok ama böyle bir şey ya.
Tamam tamam.
Evet.
Bu altı numarayı hırslandırdı da adam.
Vay.
Hırslandırdı da adam.
İlk yarı bitti. Bir ilk yarı yorumları alalım.
Vallahi bu gol olsaydı işi bitirdi. Fişi çektiydi Trabzon. Ama hala Beşiktaş'ın canı var yani.
Aynen.
Dikkat etmek lazım. Bu iki kurtarmayabilir.
Of vallahi yani.
O yüzden çok güzel işi bitirecekti ya.
Reis. Reis sana sözü verelim.
Terledim burada.
Döner mi ikinci yarıda?
O öldük öldük dirildik. Ben herhalde bekleyecekler dedim yani.
Al yapma. Döner belki ikinci yarı.
İnşallah yani değişiklikleri bekliyoruz. Şenol Hocam da 60'tan önce çok değişiklik yapma şeyi yok ama
Aynı Okan Hoca gibi. Ya 60 60 70
Ya yapsın mecbur.
Bakalım hocam ama şu an mecbur.
ya bırakın şu işi. Kötü gidiyorsa değiştireceksin ya.
aynen mecbur abi.
Mustafa abiye sözü verelim. Çok güzel bir Trabzon izledi bugün.
Yani beklediğimden daha iyi başladık. Maçın ilk 10 dakikasına göre Beşiktaş daha iyiydi. Ama Beşiktaş'ın kenardan oyuna müdahale edebileceği opsiyonu çok daha fazla ve daha etkili.
Aynen.
İkinci yarıda dikkatli olmamız lazım.
Ama yok.
Aynen öyle. Fatih Bey.
Bu maç böyle bitmez. Bu maç böyle bitmez.
Ama doğru söylüyor.
Bu maç böyle bitmez.
Ama kazanır mıyız dersek ona pe- pek bir şey diyemem.
Böyle bitmez. Gol Ben de bir şey diyeceğim ama maç böyle bitmez.
Genelde ber- ber- beraberlik ihtimali daha yüksek.
Gol ve goller olacak da.
Doğan abi.
Abi Beşiktaş böyle devam etsin. Oyuncu değişikliğine gerek yok. 60'a kadar devam gitsin.
Abi
Aa, bu, bu ne diyor lan
Ama
Abu Bakar.
bu?
ama bak o ikinci gol oldu ya. Biz orada sevinirken adamlar bayağı bir üzüldü bak.
Ama
Onda
Hayda.
şu top gol olsaydı
bayağı bir kötü oldular.
O iş bittiydi.
Aynen.
Bu kadar bu kadar
berabere bitmezdi maç.
Çevirme şansı yoktu artık.
beklemiyorlardı. Bu kadar beklemiyorlardı yani.
Yani tatile gittim kafam resetlensin diye gelmemle bir daha böyle oldu.
Yok.
Ne güzel yani yeni insanlarla tanıştım.
Üç, üçüncü golde bak.
Bu arada bizi de izliyorlar. Yeni insanlar. Kanalı tavsiye ettim. Yani onlara da selam olsun ama bu kadar stresli olunmaz ya.
Üçüncü golde Üçüncü golde bunları bir zoom yapsam var ya bunlar böyle kaldı bak. Girmesin, girmesin.
Havada süzüldü top ya.
Arkadaşlar.
Evet.
Aynen çok fena gitti.
İkinci yarıda.
İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Oğlum tekne gibi lan şeyin altı.
O ona sığmaz ki zaten.
Suya gö-
Sığmadı ondan.
Kalktı zaten.
Suya koyacaklar ha.
Oğlum o değil de 4-0 dedik adam sakatlandı. 5 dakika sonra.
Ya oğlum bir dur vallahi dur lan.
Aa!
Oğlum bu kadar şov ağzı olunmaz lan.
Oğlum iyi ki bizim maçta bu adam yokmuştu ya.
Oğlum sakin ol.
Vallahi Doğan abi her dediği ters bir şeyler oluyor ya.
4 4-0 4.
Abu.
Aferin Abu Bakar.
Oo Mendy'ye bak.
Ya 6 6 numara da çok rahat ya.
Oo!
Offside.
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 Gol gol gol.
Allah!
Oo, korner.
Offside.
Yok yok devam ya
Korner
Vermedi
korner ya.
ya.
lan.
Offside, offside
Trezeguet ya.
At şunu ya.
yok ya.
Abi yok ama böyle bir şey ya.
Hücuma.
Offside de yokmuş ya.
Dört gelecek. Dört gelecek, dört gelecek.
Visca'nın nefis pasında.
Vallahi offside yokmuş ya.
Ha bunları kaçırırsan ne?
Oğlum senin oynayacağın topa tüküreyim ben Trezeguet.
Sarktı Beşiktaş yarı alanına.
Harbiden.
Bunu, bunu kaçırsan ne olacak?
Kendi yarı sahasından çıkmış.
Abi offside vardı.
Ha.
Omzu içeride ya.
Ee, ya ilerideymiş ama offside değil.
Kendi yarı sahasından çıkıyorsa ya yok.
Kendi yarı sahasından çıkmış ya.
Arkaya bıraksaymış Mustafa.
Ayağım bakıyor.
Arkaya bıraksaymış var ya.
Ya Mustafa kendi sahasından çıkmış ya.
Dengesi kötü.
Offside yok.
Senin ayağına tüküreyim.
Ya ilerideymiş.
En yakın adam kaç metre geride kaldı.
Ya bu adam problem ya bizde.
Adamlardan ilerideymiş ama kendi sahasından.
Öldü o top Raşit'e.
Güzel.
Helal.
Niye önüne vermiyorsun ya?
Ulan ne yaptı lan bu?
Aha yürü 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 yürü.
Oo.
Allah! Aa!
Gol.
Bomboş!
Aşağıda bomboş ne yapıyorsun? Gol!
Allah!
Gol be! Gol be!
Dört gelecek, dört gelecek.
Allah!
Bu be!
Ah!
Patladı o patladı.
Geçti bak ya.
Adamın kafasına doğru tutuyor.
Yok yok açıldı.
Oh be rahatladık yemin ediyorum ya.
Ya Mustafa abi ya.
62'de attılar adamı.
Sen mi patladın?
Kardeşim dört olacak, dört durun daha ya.
Ulan be.
Doğan abi çıkart at.
Daha bu iş. Fişi çek. Fişi çektiler abi. Fişi çektiler abi.
Adam sevindi mücadele olacak diye sevindi
Harbiden tam maçın
Mustafa abi tebrik
Vallahi
eğlenmiş ya.
ederim.
bu
Eyvallah kardeşim.
Gel gel.
Vallahi Mustafa'cığım tebrik ederim.
Beşiktaşlar
Eyvallah.
Bu fişi çeker abi.
sevindi.
Yani hakikaten bu fişi çekti abi.
Gel kardeşim gel.
Gel gel.
Ama bu golü Raşid'e attırdı abi.
Eyvallah.
Bu Raşid'in hatasına bakar mısın abi?
İçeride bir aslan var.
Offside yok. Offside yok.
Hayır hayır o saatle alakası yok onun.
Of of of.
Şurada çok geç kaldırdı diye korktum ya.
Burada da yok.
Kaleci ne yapıyor abi?
Trabzon üçledi ya. Hayda.
Kaleci kalesinden çı- çıkmamış abi ya.
Dur lan 4 yapıyor oradan.
Dört gelecek zaten. Oğlum abi. Beşiktaş bitti. Fişinin çekilmesi lazım.
Aha koşuyor. Nereye?
Aa Doğan hoca daha ne yapsın yani? Daha ne yapsın bu adam?
O acaba Tabii horon
Ah maç şey çalıyor.
Dakika 61'de mi oldu gol?
çalacak.
61'de.
Aa 61!
Aa!
Ben dakikaya
61!
Bak benden
falan hiç bakmadım ki.
Adam sigarayı tutturmuş ya.
Hayat 61 bizi... Yok nasıl ya? Hayat 60.
Bir kenara.
Ha hayat. Oo tam da 61'de. Helal olsun ne demiş ya. İşte senin Trabzon'da olduğun gündür.
Attı çıktı.
Koşuyor. Mustafa abi de yeni transfer oldu Uğur.
Bulunmaz. Bir ay önceden randevu aldım.
Evet. Trabzon'un yeni transferleri de senin de yeni transferin oldu yani.
Aynen. Bir ay önceden Mustafa abiye söyledim. Zor bulunuyor.
Zaynutdinov oyuna giriyor Beşiktaş'ta.
Evet.
Yorumlara yazsınlar Mustafa abi Trabzonlar maçına gelsin.
Beşiktaş 3 tane Beş, Beşiktaş 3 tane atsaydı Mustafa gidiyordu şu an.
Yoksa zor ikna oluyor. Yorumlarda yazın.
Bitti maç.
Bitir artık aynen.
Son düdüğü
Yağlı yağlı. Ee, demedim yok.
Oh!
Beşiktaş'ı.
Evet.
Hadi geldi.
Maç sonucu. Baba bir yorum alalım. Hemen buradan başlayalım.
Vallahi yoruma falan gerek yok. Trabzon haklı olduğu 3 gollük gal- galibiyetini aldı. Tebrik ediyoruz. Özellikle Mustafa'yı ve bütün Trabzonluları burada tebrik ediyoruz.
Vallahi tebrik ederiz.
Evet.
Eyvallah abi.
Yani Mustafa yüreğinden beraber buraya geldi. Aslanlar gibi de kazandı ilk maçında yani.
Evet.
Aynen güvendik takımımıza.
Aynen. Hemen Mustafa abiye sözü verelim galibiyet için bir konuşsun.
Yani beklediğimden daha iyi oynadık.
Aynen.
Ancak hakemin maçı yönetim şeklinden hiç memnun değilim ki bize karşı sürekli yapılan bir şey.
Aynen.
Hiç alışık olmadığımız bir durum değil. Beşiktaş beklediğimizden kötü çıktı. İlk 10 dakika daha hakim olmasına rağmen.
Aynen Beşiktaş.
Yeni aldığımız transferlerin de etkisiyle maçın başında söyledim önemli olan, olan onlara performanslarıydı zaten.
O Altun ne yani? Aynen.
Etki de ettiler. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık.
Helal olsun Trabzon'a. Evet. Kaybedenler, Kaybedenler Kulübü.
Ben Fatih Hoca'ya bırakıyorum.
Fatih Bey. Buyurun.
Ben sadece şunu diyeceğim. Kimse Beşiktaş'tan büyük değildir.
Aa!
Hashtag ANÇ istifa.
Budur abi.
Bitti yeter abi daha yorum.
Reis buyurun. Sizdeyiz.
Valla Ahmet Başkan'ı tebrik ederiz.
Yoruma gerek yok.
Değil mi?
Aa!
Aa evet mutlu bu arada şu an seviniyordur
Hayırlı uğurlu olsun.
Seviniyor mu?
yani.
Seviniyor mu? Se-
Trabzon'a gitti puan daha ne olsun ya.
Seviniyordur şu an.
Evet Doğan Bey.
Ha ben geldiğimden beri takım tutmuyorum biliyorsunuz ama Trabzon kazansaydı işimize
Ya çok kitlediler bize ya.
Ne, ne tutmuyor burada zıplamadın mı?
gelirdi. Ya ben yok kardeşim o yani kardeşimiz arkadaşımız seviniyor diye yoksa yani ama Trabzon cidden iyi oynadı.
P- Şey patlatmadın mı?
Kolay easy
Yo gerçekten
Aynen aynen.
easy easy maç oldu.
Trabzon'un ligin başından beri oynadığı en güzel karşılaşmaydı yani.
Bu arada arkadaşlar Mustafa abiyi Trabzon maçlarında daha çok görmek istiyorsanız bol bol yorum atın. Çok zor geliyor kendisi. Buradan Trabzonlulardan patlama bekliyorum.
Bir buçuk ay önceden şey alıyoruz.
Aynen bir buçuk ay önceden randevu alıyoruz anca geliyor.
Randevu.
Bulunmaz Hint kubaşı Mustafa abi. Videoyu beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hedefimiz 2000 abone. İnşallah bu videoyla onu
Ha inşallah artık yeter 2000.
İnşallah artık gelsin.
da aynen aynen bu videoyla artık
Artık gelsin.
2000 ya.
onu da geçeceğiz inşallah diyelim.
Herkes yorumlara kalp koysun.
Fatih için yorumlara da kalp koyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.